Evet, bu sefer nereye inelim?
Bu sefer nereye inelim? Yani aslında büyük bir yere gitmek yerine büyük bir yerin yanındaki ufak evlere gidebiliriz. Şuralar olabilir.
Neresi? Ha.
Güney.
Olur.
Atladım.
Atladım. Burada bir trik yoktu değil mi? Yukarı aşağı bakma falan.
Yukarı bakıyorduk herhalde. Şimdi var. Shift'le aşağı iniyoruz. Kontrolle ileriye.
Kontrolle ileriye mi?
Hı hı. Süzülüyor yani.
Bunu bilmiyordum desem. Ark.
Evlere girelim. Giriliyorsa şu yuvarlığa da gireriz altta.
Hemen arkamızda biri indi. Bir arkamızdaki şeye.
Tamam.
Ben nasıl bir düşüş yaptım bilmiyorum ama. Aa, en sevdiğim silah. Gel.
Abi oyun bana molotof verdi. Adamın kafasına atsam ölür mü?
Vallahi bana da ump verdi. Ump ump ump.
Ha, bana dump verdi.
Burası ump köşesi. Vay, çanta ve yelek de verdi. Bir çanta daha var level bir. Bir de beril verdi.
Ben de iki çanta, iki kask, iki zırh.
Level, level'ları mı?
Ba- be- bana bayağı evet gönlü bol karşıladı.
Şu tepeden gelmezdir inşallah.
Ne yapıyoruz?
Hmm, şu daireye de gidelim. Sanki yavaş koşuyormuşum gibi geliyor ya da bu da C O D ve Battlefield yüzünden böyle oldu. Adam.
Düştü. Arkadaşı var.
Silah biraz sekiyormuş. Biraz ama çok değil.
Abi sen ne ara G otuz altı falan bulduğunda geldin?
Ben mi?
Yok adam.
Aa, ben U M P bulmamışım. G otuz altı bulmuşum galiba.
<chuckles>
İlk silahımmış. Adamı berille vurdum ama hiç kullanmadığım silahlar ikisi de. Aa, burada patlayacak yer var. Patlatayım mı?
Varsa patlat. Ha, burada seviye iki kask var. Kullanılmamış. Diğerinde bir şey kalmadı. Ee, beş elli altı lazımsa verebilirim.
Patlattım. Yani şimdilik değil.
Benim silahı U M P sanmam yalnız.
Ben bir cam basayım kendime.
Burada da level iki kask var. Ben yedi altmış iki kullanıyorum. Açılı tutamaçı da alayım. beş elli altı da buldum. Bir level iki kask daha var. Burası o kadar büyük ki bunun öbür tarafından falan girim, giren biri gelecek diye tırsıyorum.
Ondan ben de çekiniyorum ya.
S K S var. Scar var. Şu silahla ben bir ateş edeceğim ya. Biraz sekiyor. Bu.
Extended A R var burada.
Bir de gamepad'im takılıymış. O da bir şey yaptım. Masayı bir titretti. Onu bir çıkarayım.
Buradayım dedi.
Aynen. Masaya biri vurdu sanki.
S K S'yi aldım.
Yeleğim var. Burada da win varmış. Başka ne var?
Ben bir yerde üç x atmıştım, acaba nerede?
Burada.
Aa, burayı açtın mı abi?
Bu. Ee, yo.
Açıyorum.
Uuu.
Sonra koca bir boom.
Level. Oo. Tank savar. Ana silahın yerini alıyor bu galiba.
Kaç tane var hem de, yere baksana. Bak burada.
<laughs> Cephane açmışız.
Burada bir tane daha var. S L R var. S L R alayım bari.
Hmm. Bilemedim alsam mı almasam mı?
Ben şöyle bir şey yapsam. Abi bir dakika uzak dur. Bence güzel.
Çalışıyor.
<chuckles> Test ettik, onayladık.
Arkanda durmuyordum Allah'tan. Arkandakini de vuruyor ya bu da.
Bu da mı vuruyor?
Evet. Deneyelim mi?
Hadi deneyelim.
Al.
Ben mi atayım?
Al al. Karşıya sık bakalım.
Sıkıyorum.
<laughs> Çalışıyor. Denedik, çalışıyor.
Kaskına falan zarar geldi mi?
Bir bakacağım. İnternetim artık çok kötü. Bütün oyunlarda yüz elli ping sabit demiş Halil. Niye?
Yoğunluktan.
Dır herhalde. Bu sesler niye bu kadar yakın? Aa, boost var mı?
Yok. Biz alanın için iyi içindeymişiz. Buranın diğer ucundan çıkış vardı bir yerde. Buradan mı? Tünel buldum abi.
Geliyorum.
Geliyor musun?
Geliyorum.
M dört yüz on altı. G otuz altı Panzerfaust.
Ya kurşununu aldım. I P adresimi değiştirmişler.
üç mermi
Modeminkiyle normal I P uyuşmuyor. O nasıl bir şey ya? Boost.
Red Dot var.
Boost buldum, onu alayım. Red Dot iki silahımda da var. Şu boost'u kullanayım da sağlığı bir fullleyeyim. Tamam. G otuz altı A R mi?
Evet.
Beril de A R, tamam. İki beril, şey, iki A R'm var. İki berilim var diyecektim.
Açıyorum yukarıyı. Gelme abi.
Gibi gibi. Tam üstte adam varmış mesela.
Değil mi? Çıkar çıkmaz burada ölüyorum.
Şey oluyormuş adam. Üstten açıyormuş. Şöyle hatch'ten alır gibi adamı.
<laughs>
Hayda.
Oryx gibi selam vereceğiz değil mi oradan?
Ben biraz öyle oldum. Öyle bir yerden çıktık ki.
Neredeyiz biz? <laughs> Ha, o ilk gördüğümüz yuvarlaktayız.
Şu
Buraya adam indi demiştin sen.
ev olan yer. Ee,
Mi? Yok. Burası bizim indiğimiz yer ya.
bir, biraz uzaklaştık oradan bence.
Yok yok, dibindeyiz. Gözüküyor burada.
Şöyle north yapmamız lazım değil mi?
Evet. Buradaydı adam. Şu üsttekine indi adam senin söylediğin.
Tamam. Nereye gidelim? Oraya doğru. Bazen bir noktalar görüyorum. Adam mı diyeyim? Aa, otlar bunda da yaklaştıkça beliriyor.
Hı hı.
Şu eve mi bakıyoruz?
Girelim. Seviye iki West. Onu ben alayım. Hasarlıydım. Tabancama susturucu al. Ne sıktınız be?
Amma çatıştınız ya. Vallahi ne oluyor ya? <coughs> Tam üstümüzde adam var.
Biri sana ateş etti sanki.
Yok yok. Şu tepede, üstümüzdeki tepede adam.
Gidiyor muyuz?
Şurada. Gidelim hadi. Ama yürüyerek mi gidelim?
O alan bizdeymiş. Hadi bakalım.
Ya da bekleyelim mi? <coughs>
Olabilir.
Bence o beni görür vurur ama.
Hangi?
Gidelim ya, hazırlıksız yakalayalım. Ya da yuvarlığa girelim. Açayım mı?
<coughs> Ee, aç istiyorsan bir şey olursa kaçarız.
Ölmeyeceğiz değil mi orada?
Yok. Ama sen direkt kaçtın. Bayağı.
O burası da bir tünel.
Aa bayağı gitti ya.
Hı. Gel abi gel gel. Güzelmiş burası da.
İçeride bekleyelim diyorsun.
Ha. Şu an niyeyse Temple Run oynuyormuş gibi hissettim kendimi.
Evet. Çlink. Çlink.
Yalnız gittiğimiz yer alanın dışıymış ya.
Dön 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 dön. Belki buradan inerler, gel. Hatta ben şöyle bir şey yapacağım.
Geliyorum.
Gelirlerse.
Ben böyle durayım da beni vurma. <laughs>
<coughs> Panzerfaust yüz metre. Buraya inseler duyarız herhalde değil mi önümüze?
Yani bir atlaması lazım zaten yukarıdan.
Dın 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 dın. on üç kişi kalmış çüş.
İki kilimiz var abi işte yeter.
Bu elimdeyken sağa sola eğilemiyorum da. Geliyor.
Üstümüze bir koşuyor.
Gelmedi ya. Gelecek mi sence?
Sanmıyorum.
Doflamingo hoş geldin. Hadi be. Ne?
Sanıyorum biz gideceğiz.
Bunları direkt geçiriyor muyduk hatırlayamıyorum o yüzden. İki silahımda da yalnız şey var. <clears throat> Red Dot. Uzağa sıkamayacağım ben. Bir çık.
Niye zıplamadı ya?
Ne oluyor ya? Benimkine bir şey oldu.
Ne oldu öyle?
Heh. Geçemiyorum ben oradan.
Zıpla abi orada. Zıplatmıyor mu?
Heh. Hadi.
<chuckles> Bura bura. Heh.
P U B G Physics. Aa. Hayret bir şey ha.
Koş koş koş.
Solumdan adam koşuyor yetmiş beşten.
Tamam.
Ona da biri sıkıyor. Kendi içimi görüyordum ben ya. Bir an böyle göğüs kafesini falan gördüm.
İşin temiz miymiş abi?
Yani. Gerçekte de.
Ha, zıpladı arkamızdan.
Zıpladı mı?
Solda. Kulübenin orada.
Önümüzde mi?
Yok arkada arkada. Be beşte falandı benim açıma göre.
Ben şu ağaçlara doğru daldım ama.
Alanın içinde değil abi orası.
Yok yani birazcık şey olsun diye.
Okay.
Görüş kapatsın diye.
Girdim ben alana.
Uy, burası çok açıkmış. Yanına yaklaşıyor. Arkamızdan gelecek değil mi?
Hı hı. Arkada şu anda üç yüz beşteki kulübede. Yuvar karede. O mu sıktı bize?
Ben sıktım ben.
Öldü.
İndirdin.
Üstümüzde ses vardı north tarafı.
Yanaşıyorum. Şuraya loot düşmüş. üç yüz elliye.
Sık öldürebilirler yani.
Hiç kullanmadığım iki silah kullanıyorum ya. O biraz geriyor beni şu anda. Gel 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 gel.
Ee, Northeast gibi bir yerden sıkıyor. Bu cam basıyorum. Aa, boost bulmuşum bir tane.
Ve alan içinde galiba.
sekiz saniye sonra alan gelecek.
Oraya mı gidelim, tersten mi gidelim diyeceğim. Oraya doğru gideceğiz galiba.
Tepenin sağımızdan altına insek yetişemez miyiz? Giremez miyiz?
Geliyorum şu an sen senin yanına. Ben
İçerideyim şu anda.
güzel, yiyin birbirinizi.
Onlar biraz çatışsın böyle. Aynen.
Ya hangi silahla oynasam bilemedim ya.
Birinin M yirmi dördü var.
İki silahıma da güvenemiyorum şu anda.
Neler var elinde?
G otuz altı ve Beril.
dört yüz on altı vardı şeydeyken. Keşke alsaydın yuvarlaktayken.
Ne bileyim.
Arkaya doğru bakıyorum.
Koşan yok şu an için.
Üf, şehre gideceğiz. Aşağıdan mı gidelim? Üf, çatışma var.
Ben binaları yıkmaya başladım. Tamam, iki grup. Bir grup öldü.
Tamam. Sağımıza bakıyorum ben. Şehirde çatışma çıkarsa koşalım şehre bari.
Tamam.
Aa gördüm gördüm. seksen beş tepeden atladılar.
Gördüm.
Koşuyorlar.
Gördü bizi galiba.
Bence de görmüştür yani.
Vurmadı.
Kör değilse. Oo geliyor lan.
İnelim mi?
Go go.
Bu ses ne ya?
Bir zoom diye bir şey değil mi?
Bir uğultu gibi bir şey var.
Evet. Onlar girdi şehre.
Evet. Şurada pingde şu an adam yetmiş.
Gel.
Çatışıyorlar.
Soldan soldan.
Direkt basalım mı çatışmaya?
Aynen. Bizi görmezler inşallah. Güzel, biri düştü. Oo temizlediler. Temizledi.
Aynı çocuk temizledi hep ya. Abi alan patlayacak binalar. Biraz uzakta duralım.
Ee, dışarı çıkalım ya. Bu da mı patlayacak?
Yok.
Dur dur dur.
Gel gel arkadan buna girelim.
Üst kata çıktım. Aa, bu da mı patlayacak ya?
Yok yok.
Çıktım mı üstü?
Çıktım.
Geliyorlar. Mı? Dur bakayım.
Alanda hala bir ev var.
Bu elimde patlamıyor değil mi?
C dört mu yok?
Ha. Seni vurdu mu? Yok.
Yok, sıktı da vuramadı. Nereden sıktığını anlayamadım. Ben arkadan at arkadan atlayamayacağım.
Aa alan gelmiş. Go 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 go.
Karşımda binadan atladı.
Ama buradan geçiş de yok.
Canı az. Önümdeki kutuların arkasında. Düştü.
Tamam. Yol alıyorum ben.
Bu binadan atladı. Solda. Canı az. Aman. Kaç kaç kaç.
Görüş açım yok adam abi, dikkatli ol. Ee, benim burada yakın. Benim burada duvarın dibinde. Beni bana sıktı. Kulübe, kulübe de hala aynı yer. Alan geliyor, dikkatli ol. Kulübenin arkasına doğru galiba. Öldü be.
<laughs> Öldü mü? <laughs> Şeyle maç bitti. <laughs>
Abi kaydını aldığımı düşünüyorum. Adam sen onu attıktan sonra üstüne koştu şeyin. C dördün.
Huh. <laughs> Vay be, böyle de maç sonu görecek miydim? <laughs> Gördüm.